Bereketsizlik, üzerimizdeki zulmat, üzerimizdeki lanet, bunları kavrayamıyoruz. Bir zulmat var, bir pislik dolaşıyor. Hırsızlar, kul hakkı yiyenler, iftiracılar, yalancılar, bütün bunlar bize çok şeye mal oluyorlar. Elektrikten kaynaklı yangın çıktı diye bir şey iddia etmişlerdi, hatırlıyor musunuz? İşte bu elektrik devlet yaktı buraları falan diye. Bak bir tane video var. İzleyin, adam ne diyor?
Atıyorlar. Kesinlikle bak ben gerekirse mahkemeye gider ifade de veririm. Bak yani medyada konuşurum. Her türlü ben iddiamın arkasındayım.
Kıvılcımlar havada biz görüyorduk tellerden, bütün köylüler gördü ama
Yangını ilk gören benim. Yangın tellerden çıktı ve köyün tam dibinde.
Mezarlığın orada.
Mezarlığın tam dibinde. Yani anızla tarla
Ateş mezarlıktan çıktı.
Elektrikten yangın çıkmış. Öyle söylüyorlar. Dağıtım şirketine de tazminat davası açacağız diyorlar. Mevzu ne? Şimdi bunlar elektrik hırsızı. Bunlar kaçak elektrik kullanıyorlar. Dağıtım şirketleri de bunların kaçak elektrik kullanmasını engellemek için yeni trafolar kuruyor ve saat takmaya çalışıyor. Bunlar da her seferinde olay çıkartıyorlar, saat taktırmıyorlar. HDP geliyor oraya siyaset yapıyor, PKK geliyor oraya siyaset yapıyor ve bu hırsızlar sonra aynı şekilde yine dağıtım şirketlerine siz sayaç takacaksınız, bizden para istiyorsunuz deyip yangın çıkartıyorlar. Çıkarttıkları yangında da yangın elektrikten çıktı, size tazminat açacağız, para alacağız diyorlar ve böyle cezalandırmaya çalışıyorlar. Hikaye bundan ibaret. Fakat olay şu, burada elektrikten yangın çıktı dedikleri hatların geçtiği nokta var ya, o hatlarda elektrik yok. Evet, bak bu zulmat işte, bak bu lanet işte, bak bu bütün ülkeye zarar vermek. Yani biz ödüyoruz onların çaldığı elektriğin parasını ama ben o zarardan söz etmiyorum. Bu kul hakkı yemektir, bu hırsızlıktır, bu musibet demektir. Bu çaldığınız elektrikle aldığınız gusülün geçersiz olduğunu, cenabet olduklarını gösterir. Aldıkları abdestle namaz kılamayacaklarını gösterir. Hırsızlık elektriğiyle evde pişirilen yemekle büyütülen evlatların yarın PKK'lı, DAEŞ'li FETÖ'cü terörist olacağı anlamına gelir. Orada o haramı yiyen çocuklar çevrelerinin ve bütün milletin başına bela alıyorlar. Bunlar çok büyük bir haram organizasyonu, üstüne üstlük de iftira edip yalan söyleyip sizin elektriğiniz bizim köyümüzü yakıyor diye tazminat davası açmaya çalışıyorlar. En başta HDP'liler, çok ciddi söylüyorum, bir sürü bölgede siyasetçilerin öne sürdüğü gibi gökyüzünde bir patlama gördük. Olayın meteorolojik böyle bir şey oldu bilmem. Meteorolojik şeyler, yıldırım düşüyor mesela. Patlama yaptı devlet. TC burada patlama yapıyor. Bizim köylerimizi yakıyor. Elektrik hatlarıyla bilerek kısa devre yapıyorlar. Yangını şuradan başlattılar. Hepsi yalan. Belgeler var orada. Bu ihbar kaynaklarında patlama iddiasına dair de hiçbir şey yok. Yapılan incelemeler var. İncelemeler diyor ki yangının çıktığı sırada, onun öncesinde ve sonrasında o hatlarda elektrik dahi yoktu. Bir patlama gördüyseniz gökyüzünde yıldırımdır, bir şeydir, bilmem nedir. Diyemiyor ki adam yani ne patlaması, kalk lan şuradan falan denmez resmi belgede.
Gördüysen artık gördüğün patlamanın elektrikle bilgisi yok çünkü hatlarda elektrik yok diyor. Yani hem hırsızlar, hem yakıyorlar, hem çalıyorlar, hem de tazminat davası açıyorlar. Böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Bu hayatımızın her alanında artık kılcal damarlarımıza kadar işlemiş arsızlık, edepsizlik, hırsızlık, ahlaksızlık. Sonra niye iki yakamız bir araya gelmiyor? Sonra bu musibetler başımızdan niye eksik olmuyor? Sonra niye sürekli başımızda bir bela oluyor? Sonra niye hiç huzurumuz yok? Sonra benim çocuğum niye terörist oldu? Sonra ben bu hastanelere niye düştüm? Ben bu hapishanelere niye düştüm? Sonra aldım aşiret paket Passat'ı daha üçüncü gün niye takla attım? Bütün bu hikayeler bunlardan dolayı oluyor işte. Yalancılık, iftiracılık, kul hakkı yeme, hırsızlık, abdestsizlik. Gel de anlat.